Mensuplarımız, Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi'nin bir sosyal sorumluluk projesi uygulaması olarak hayata geçirilen Zihinsel Engelliler Korumalı İşyeri Atölye ve Yaşam Merkezi ZEKA binamızın açılış törenine hoş geldiniz.
Bugün büyük bir heyecanla gerçekleştirdiğimiz Zihinsel Engelliler Korumalı İşyeri Atölye ve Yaşam Merkezimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çocuklarımız okuyabiliyorlar ama maalesef istihdam konusunda neredeyse sıfır istihdamla karşı karşıyaydılar. Biz de bu projeyi gerçekleştirerek kendilerine ve ailelerine hem maddi katkıda bulunmak hem bu çocuklarımızı sosyal hayatın içerisine çekebilmek amacıyla bu projeyi gerçekleştirdik. Bu projede de bize sağ olsun sanayici arkadaşlarımız büyük destek verdiler. Tesisimizde 12 tane atölyemiz var ve şu anda 5 tane atölyemiz fabrika arkadaşlarımız tarafından alındı. Bunların içerisinde Çetin Grup, Arçelik firması, Bex Çoraplar, Boli Çorap ve bir de yeni yeni sözleşmesini yaptığımız Teknokast firmasına ayrıca çok teşekkür ediyorum. Büyük bir emekle yapılan proje oldu. Atölyelerin dışında da göreceksiniz yaşam merkezlerimiz var. Çocuklarımızın sırf çalışmak değil tabii arada eğlenebilecekleri, kalabilecekleri yerler var. Biz bu projeyi bir adım daha ileri götürerek yani sırf istihdam amaçlı olmasın, aileleri de bir nebze rahatlatalım. İşte gerekirse hafta sonlarında belirli sayıda çocuğu burada ikamet ettirerek ailelere de bir nefes aldıralım işte iddiasıyla yola çıktık.
Değerli dostlar, engelli olmak kimsenin tercihi değil belki. Ama engelliler hepimize, bu topluma emanet insanlar. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım. Burada açılışını yapacak olduğumuz bir anlamda hem eğitim hem de sosyal tesis. Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi'nin gerçek anlamda bir organize sanayi bölgesi olduğunu her yerde her zaman söylüyorum. Onun içindir ki 75 bin çalışanının bulunduğu, yüzlerce fabrikasının olduğu ve Türkiye'nin ekonomisine ciddi anlamda bir katma değer oluşturan böyle bir organize sanayinin hem önderlik yaparak hem örnek olarak bu güzel tesisi kazandırmış olması fevkalade güzel. Burada bir taraftan eğitim gören %40 eğitilebilir zihinsel engellilerimizi Kendileri istihdam etmek suretiyle hayata katılmalarını, topluma katılmalarını, sosyal yaşama adapte olmalarını sağladılar. Onlara da sizlerin huzurunda ayrıca teşekkür ediyorum. Bu burada tabii ki kalmıyor. Bundan sonra da devam edecek. Hem aileler açısından hem de engelli insanlarımız, gençlerimiz açısından fevkalade güzel bir çalışma olacak. Örnek olması temennisiyle hem kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Destek veren bütün sanayicilerimize teşekkürü bir borç biliyorum. Devletimizin pek çok imkanı var engellilerimiz için. Bunları engelli bireyi olan ailelere zaten kullanmaları için veriyoruz. Ama bununla birlikte gerek sivil toplum kuruluşları, gerekse buradaki örneğini gördüğümüz gibi sanayi kuruluşlarının da bu işe sahip çıkması doğrusu devletin üzerinde ve kamu görevlisinin üzerindeki olan yükü hafifletiyor. Allah hepsinden razı olsun. Bütün emeği geçenlerden, düşünenlerden, gerçekleştirenlerden hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz. Çok da uzatmadan yorduk herhalde sizleri. Ya Allah, Bismillah diyerekten açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Yapın bir şeyler görelim bakalım. Tamam.
Valimize anlatın bakalım. Ne yapıyorsun sen?
Hadi bakalım ne yapıyorsun burada? Ben de görmek isterim. Ben de bilmiyorum çünkü bunu. Evet. Vay. Hadi bakalım. Yap bakalım. Hanginiz hızlı yapıyor görmek istiyorum. Bu kadar. Bir tane vurdum mu tamam. Bu kadar. Senin görevin bu. Tamam. Oradaki kim?
Kardeşim mi? Hani çok tatlı kardeşim.
Maşallah ne kadar güzel. Ona da bir oturacak bir şey bulalım ya. O ayakta kalmış ama.
Kucağına.
Kucağına mı alıyorsun? Ha. Hadi ona da öyle. O da yapsın. Yardımcı olun sana. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bunların hepsi aynı mı? Aynı değil mi? Üç.
Çocuklar nasıl, çalışmaktan memnun musunuz? Var mı şikayetiniz?
Ne kadar oldu buraya geleli? 2 ay. Bravo. Seninki ne kadar? Bir ay. Tamam, bir ay. Peki seninki ne kadar oldu?
İki ay oldu.
Ablacığım seninki ne kadar oldu? 10. Sen biliyor musun? Kaç gün oldu buraya geleli? Çok mu? 2 ay oldu. Bravo. Tamam. Sizler biliyor musunuz? Belki sonra başlamışsınızdır, daha önce başlamışsınızdır.
Yok.
Aynı anda başlamışlar. Bravo. O zaman tamam, tek tek sormayalım. Ben hani hayırlı zamanlarda gelmiş olabilir.
Yok, hepsi aynı anda.
Tamam. Hepinizi tebrik ediyorum. Çalışmaya niyetlenmişsiniz, buraya gelmişsiniz, burada çalışıyorsunuz. Harika.
Hadi kolay gelsin.